Arkadaşlar ben yeni bir şey yapıyorum. Şöyle gördüğünüz kadarıyla. Ben böyle King Family biliyor musunuz? The Prudence Night King falan. Bir Toca Boca şeyleri. Böyle sonraki gibi dört yatıyorum. Bunun ismi Prudence oluyor. Bunun ismi Nicholas. Annenin ismi e, Millie. Babanın ismi de King. Ben de onlara yakın bir şey yaptım. Tabii isimlerimiz aynı olmayacak. Ama ben de on, öyle bir şey yaptım. Yani on istek video ister misin? Atıyorum Toca Boca'da bir yere gidin. Şuradaki şu gizemleri yapın dediğiniz videolarda da yine bu aileyle yapacağız. Yani ailemi hiç değiştirmeyeceğim. King Family'yi bilmeyenler de isterse bu videodan sonra ya da sonra videoyu durdurup gidip bakabilir. Çok çok güzel videolar. Hatta ben onun bir tane videosunu izledim bugün. Ve şey yapıyorlar. Annesi ve Prudence, Prudence'ın kanalında Prudence Night King kanalının ismi de. Prudence Night King kanalında da yılbaşı kurabiyeleri yapıyorlardı. Ee, çok kötü yapmıştı. Annenin yüzü böyleydi. Neyse ben de onlara tarzı bir şey yapacağım. Öyle bir. Bu videomuzda böyle hepimizi tanıtacağız. Bir, ben size karakterlerimi tanıttım. Ondan sonra kıyafetleri falan gösterdim. Etrafı göz, gezdirdim. Öyle. O zaman ilk başta birinci kattan başlayalım. Şöyle burası mutfak şeyimiz gördüğünüz kadarıyla. Şöyle kap şeyimiz var. Neyse. Sonra adamın üstüyle kadının üstü uyumlu dürdüm. Kadına direkt ne geldiyse giydirdim. Kadın böyle yoga yapan bir kadın olacak benim oyunumda. O yüzden böyle şeyler var. Ya da böyle yatmak için de. Bunu arada yatılıyor da. Bak. Eğer bu tarafa... Aa, bunu direkt yatırıyor mu sadece? Bunda hiçbir şey yapılmıyor. Güzelmiş. Denemedim çünkü hiçbir şeyini. Şimdi yatırıyoruz ama ben işte buna sıkıdıktan yoga yaparım da bu düzelmiyor. Böyle çocuklar için burada kaykayımız var. Aa bir dakika. Daha evime yeni yerleştiğim için bu şeyler kalmış. Bunları hemen atayım. İstemediklerimi buraya koymuştum. Neyse. Bir dakika, nerede ya? Heh, burada. Bunu arıyordum. Fazladan bir biberon bulamadım. Yine arayacağım ben. Biberonu sizle birlikte. Şimdi ben bunların ismini buldum.
İnşallah unutmam. Bakayım şu an aklımda bir, bir dakika. Hepsini söyledim. Ondan sonra e, su yukarısı gördüğünüz kadarıyla bu on saniye olduğunda size e, bir daha isimleri söyleyeceğim. Şimdi babaya bir şey demeyeceğim. Ama dur, birbirimize nasıl sesleneceğiz? Neyse, şimdi be- bebeğin ismi Berk. Kızımızın ismi Aylin. Benim ismim ne olsa hmm, Melek. Bunun ismi de Varlık. Hmm, Burak. Ha yok, iki tane aynı. Murat. Bur ha Burak Murat. Tamam, Burak Murat. Karıştırabilirim. Bakın Aylin, Burak, Murat, Burak. Ee, neydi ismim benim? Burak. Benim beynim burada yalnız bulunuyordur. Aylin. Bakın bunu, bu kız, kız çocuğun ismi Aylin. Berk. Babanın ismini daha düşüneceğim. Benim ismim Melek olsun hadi o zaman. Annemizin adı. Annemizin adı Melek. Babamızın adı da Murat. Tamam, Murat. Burak. Tamam. Murat, Murak, Burak. O zaman şimdi şöyle size evimizi gezdirelim. Bakın. Bu erkek çocuğumuzun ama isterse kız çocuğumuza binebilir. Bu da şeyin bakın. Babasıyla çocuğun futbol oynaması için bunu da voleybol topu olarak kullandım. Burada da evcilik yapmaları için bir dakika. Tamam. Burada da işte kızın evcilik odası şeyi var. Burada evcil hayvanımızın topu, evcil hayvanımız da var. Aslında bu çok ev, evcil... Aa, perdemizin arkasına. Neden böyle yapıyorsunuz derseniz söyleyeyim. Hani güneş geliyor ya, güneşin gelmesini istemiyorum. Gerçek hayatımız gibi davranmak istiyorum. Ben bir de kanalımın ismini değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Neyse bakın böyle süpürgemiz. Şöyle gördüğünüz kadarıyla. Daha ben böyle bardak falan yerleştireceğim. Daha yemek falan yok. Bakın buzdolabının içi bomboş. Daha bunları yerleştirmedim. Çünkü tekiyim dedim. Bakın hayvanları bir yerimize getirdik artık. Bakın bunları anne giyiyor. Bakın en üst raftakileri anne giyiyor. Onun altındakini baba giyiyor. Baba giyiyor. Onun altındaki kız totu giyiyor. Kız totuna bir tane daha mont buldum. Aslında bak bunu kız totuna versek. Çünkü erkek totun bir tane montu var. Göstereyim şuradan size. Bu. Evet böyle. Ama bu sen bu kıza daha güzel gitmez mi diye düşündüm ama. Ya da bu olmasın abi. Şimdi şimdi şuradan silelim.
İkisine de aynı. Çünkü ikiz olacaklar saçlarından. Prudence ve Nicholas gibi ama sadece Prudence ondan bir, kay- bir kat ay önde doğdu. Aslında ay değil işte ikizler. İkizler de ay önceden doğma. Bu babamızın suluğu. Yok. Evet. Tamam mı? Bu ikisi fark etmiyor. Bunlar bakın ama baba itmiyor bunlardan. Bir tek üç kişi itiyor. Ben çünkü baba, bu bebeğin suluğu, bu senin suluğu. Tekil insinler bunlar bir kucaktan. Bırakın bir suları. İnin ilk başta siz. Ananın kucağına kaldılar. Neyse ben size gösteririm sonra. Şimdi üst katımıza çıkalım. İn, tutukları da üst katta indirebiliriz. Şimdi ikinci katımıza çıkalım. <coughs> Durdurmayacağım çünkü video kısa olabilir diye size böyle konuşsam. Ben de güzel bir güzel bir hikaye olacak. Ben çünkü onların çok büyük bir fanıyım. Çok da seviyorum. Bütün videolarını izledim. Hatta arkadaşlar odaya kardeşim girdi, o yüzden benim oda değiştirmek zorunda kaldı. İşte ben hatta Queen, Queen'i biliyor musunuzdur? Çocukların halası. Queen'e de abone, aboneyim ben. Çünkü çok seviyorum onları. Burası çocuklarımızın odası. Söyle. Bakın bu e, Aylin'in telefonu. Bu da Berk'in telefonu. Emzikleri. Bu Berk'in tableti. Bu Aylin'in tableti. Bu Berk'in şeyi ama daha kalemleri eşleştirdim. Bu böyle. Bunlar Berk'in kıyafetleri. Bunlar Aylin'in kıyafetleri. Bu bunlara daha isim var. Bunun ismi Valenia olacak. Ama sonra isim bulmadım daha. Burası onun yatağı. Burası burası Aylin'in yatağı. Burası da senin yatağı. Berk'in. Burası oyuncak şeyi işte. Bakın burada da böyle sohbet etmeleri için. Buraya Aylin oturuyor. Buraya Berk oturuyor. Bu Berk'in çantaları. Bu da Aylin'in çantası. Şimdi öbür odamıza geçiş yapalım. Arkadaşlar burası çekim odası. Ben çünkü King Family'deki gibi videolar çektim ve minik bir çekim odam var. Şöyle kameralarla falan. Şöyle. Mikrofonumuz da var. Arada böyle burada oyun videosu çekermiş gibi yaparım. Bu böyle video çekerken eğer burada oyun bir video sıkıldıktan oyun videosu çekiyorsam onun için. Bakın bu ev telefonu arkadaşlar. Bu gördü. Bu telefon ev telefonumuz. Burası böyleyse oyunu açıyorum, böyle vampir köylü oynuyorlar. Burada böyle bekliyorlar, burada burada falan. Öyle tarzı. Buradan da bu bilgisayardan da videoları edit yapıyorlar.
Burada da böyle eşyalarımız falan var. Burada bir tane emzik var ama başka emzik bulamadım. Yukarıda dergi falan var. <clears throat> Kardeşim geldi odaya yine. Neyse. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın bu annemizin telefonu. Yani Meleğin telefonu. Bu da Murat'ın telefonu. Yani babanızın. Ben bir tek böyle anne baba seslenir diye isim koydum. Yoksa isim koyduğum yoktu benim. İsim koyma gibi bir şeyim yoktu. Bu böyle kayıda baslarken tarzı. Size birazdan seslerini de gösterdim. Burada şeyler var. Burada bezleri var. Böyle burayı göstermiştim. Burası anne babanın odası. Burada annenin makyaj eşyaları var bu kısımda. Hello Kitty'li falan. Burada <laughs> şey burayı sormayın, çok fazla kıyafet buluyorum. Hiçbirine de hayır diyemiyorum. Burası da banyo. Banyoyu böyle yapmak istedim. Çocukların boyu yetmez diye bakın yetmiyor. O yüzden böyle. Sakızlıktan ayağa kalkmış gibiler böyle. Burada bakım eşyalarım falan var. Bir dakika şunu açayım. Ve balkonda da belki biri anne baba film izlemek istiyor. O yüzden şuraya bir tane daha şey koydum. on birinci saniyesine girmişiz ama ben hepsini hatırlıyorum, bütün isimleri. Videonun sonunda söyleyeceğim o yüzden. Şöyle. Çocuklar da oturabilir diye. Anneler, arkadaşlar ben bunu çocuk şeyi olarak kullanıyorum. Şu yanları da anneler için sandalye koyayım. Asal katta da öyle farkın, farkında olduysanız. Onları tam açıkta söylemedim. <clears throat> Distak Pinker, Distak Pinker. Şu bir tanesini şöyle koyuyorum. Şöyle. Şöyle sanki araya girmiş gibi böyleymiş. Şunun yerleri böyle kaldı. Yapacak bir şeyim yok. Böyle böyle bir şey. Evimiz böyle arkadaşlar. Şurada minik bir balon koyduk. Suyun içinde de bir tane bakım eşyası ve mektuplar falan var. Burada yastıklarımız var. Şu köpeğe bir isim bulalım. Arkadaşlar benim short videolarımın altına istek videoda yazabilirsiniz. Burası çocukların şeyi. Şimdi sizlerle böyle biberon bulmaya gidelim. Ve emz emzik bulmaya gidelim. Hadi o zaman hediye ne? Arkadaşlar ben şimdi gittim Hello Kitty mağazasına. Ben ona şimdilik Hello Kitty diyeceğim çünkü Hello Kitty güncellemesi geldi. Bakın.
Beş gün sonra sona erecekmiş güncellememiz. Baktım çünkü yeni güncelleme geldiğinde haber alayım, haber alayım diye. Şöyle gelin. Bu kıyafetleri ben sevmedim ama çok değişik bir şeyler. Burası böyle karmaşık. Burada bir şey yok. Sonra ben geliyorum. Baktığımda da bir biberon falan yok. Bakın. Arkadaşlar odaya kardeşim girdi. Şöyle. Aslında son bezlerin olduğu hani kutu var ya. O kutunun içinde bir de biberon vardı. Şimdi o biberonumuz kayıp. O yüzden sizlerle yapacağım bir şey gösterdim. Şimdi onu ben çöp kutusuna attım. Tabii içinden bezleri çıkarmam lazım, bir tane bezi. Diğer bezler çünkü ona ait. Gidelim evimize. Arkadaşlar eve geldim ama hangi kata geldiğimi unuttum. Aa, çok doğru kata geldim. Aferin be. Aferin be Beyza. Şimdi bakın bir tane bez. Nerede onun çantası? Su çantadan gelmiştim. Yoksa bu bez kaybolabilir. Ben şimdi bunu atacağım. Ben şimdi size seslerim. Ay ne? Aa. Ay ne güzel. Hello Kitty şeyi gelmiş ama tabii almayacağım. Sadece merak ettim. Ay lütfen bekleyin diyor. Ay çıkış yok mu? Ay ne güzel. Arkadaşlar Hello Kitty halısı var. Arkadaşlar bu ne? Çekilsem bir. Şunun güzelliği şaka mı? Neyse ama ben buradan çıkıyorum. Benim isim yok şu an burada. Alabilseydim alabilirdim ya. Neyse ben şimdi size seslerini gösterdim. Onu çöpe atıp. Attım attım. Şimdi ben bunların sesini gösterdim ve ev hakkında yorum yapacaklar. Şimdi sonra elinden telefonu. İlk başta bu bu. Tabii her zaman ben aynı kutunu yapıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Tamam, böyle konuşuyor. Anne. Merhaba arkadaşlar. Ben Melek. Sizlerle birlikte bugün sizlerle kurabiye yapacağız. Böyle bir şey.
Merhaba, ben Aynen. Benim bir ikiz kardeşim var ve evimizi çok seviyoruz. Merhaba, ben Berk. Berk. Kardeşimle aynı ses tonum var. Ama ben arada böyle sesim değişebiliyor. Arada böyle düzgün oluyor. Arada da böyle oluyor. Aslında düzgün, düzgün mü oluyor bilmiyorum. Tenimde dönmüyor. Bazı kelimeleri söyleyemiyoruz. Şimdi arkadaşlar annemiz ev hakkında düşüncelerini söylesin. Arkadaşlar hiçbir şey yapmadılar. Hepsini ben düzenledim. Kıyafetleri düzenlerken özellikle canımı çıktım. Makyaj eşyalarımı düzenledim. Az kalsın bir tane rujum kırılıyordu. Hiçbir şey yapmadılar. Nefes nefese kaldım. Çok selam çocuklar. Yardım etti de Mu- Murat hiç yardım etmedi. Arkadaşlar ben bu eve geldiğimde hiçbir şey olmadı. Çünkü es eşim zaten böyle düzdü müzdü. Okul ta şuraya kadar düzendi. Aslında bana söylese ben direkt koyardım ama o daha çekişmiş. Bana diyor ki sandalyeyi tuttum, dolap buradan tuttum, ondan sonra su lambayı tuttum, buraya atladım, ondan sonra bunu koymuş, ondan sonra buradan da yatağa atlamış. Çok komikti. Çok da eğlendim ben. Yani evimiz bende çok güzel, on numara beş yıldız. Ama büyük ihtimalle o donanın tuttuğunu söyledi. Onu birazdan bir daha oturdum. Beni anlamıyorsunuz, özür dilerim. Ama ben de bura, bu ev çok güzel ve yatak çok yumuşacık. Şimdi bir daha geliyor. Arkadaşlar ben evle ilgili düşüncelerimi söylemeyi unuttum. Ev beş numara on, on yıldız veriyorum. Çünkü bütün hepsini ben yaptım. Ve zaten eşyalarımız da çok kaliteli. Baksanıza. Şunu koyarken bir canım çıktı. Şuradan şöyle geldim. Buradan böyle geldim. Şuraya çıktım. Buraya çıktım. Ondan sonra buraya geldim. Ondan sonra bunu koydum. Ondan sonra buradan yatağa atladım. Yere yapıştım. Çok dantiksim ama ben de dantikmemin şeyi bu. Ben de çok güzel bir şey oldu. Özellikle ben alt, alt katı beğendim ve çocukların odası çok güzel oldu ve ben de bütün odalar çok güzel yani hayranlıkla görüyorum ama tuvalet ben o kadar değil. Arkadaşlar ben Berk. Ben hiçbir şey yapmadım. Anneme sadece de oyuncaklarımızı verdik ve kardeşimle ben sonra annemin kıyafetlerini verdik. Yani öyle evimizi söylerseniz evimiz güzel. Odamıza ben bayılıyorum çünkü annemin elinden geldi bütün işler.
Ben evimiz çok güzel. Özellikle video odası çok güzel. Tam da oyun odası gibi görünüyor. Ben zaten orası bir yandan da oyun odası olarak kullanıyor. Buradaki dolapları da depo olarak kullanılıyor. Kardeşim gelsin. Arkadaşlar ben Aylin. Bu evi ben çok seviyorum. Kardeşim belki söylemişti. Ben kardeşimle anneme kıyafetleri verdik. Ve çantaları verdik. Oyuncakları falan verdik. Çok da güzeldi bence. Evimiz beş numara on yedi ve odam, odam, odam çok güzel. Kardeşimle birlikte biz oyuncakları dizdik. Çok güzel bir oda. O odadan ben bir saat boyunca çıkmam. Hatta size bir tane kan kanalda çek talon yapayım istersem kardeşimle. Kazanan, kaybedene, kaybeden, kaybeden bir saat, iki saat boyunca bahçede durmak tarzı bir ceza olur. Ben neymiş çok güzel, iddiaya girmeyeyim şimdi de. Evet arkadaşlar, duydunuz sesini. Bütün bebeklerin sesini. Şimdi ben bir hediye yerine gideyim hemen hızlıca. bir, iki, üç, go! Arkadaşlar ben şuna üzülüyorum. Bir dakika sesini kısmam lazım. Ben şuna üzülüyorum çünkü ben iki saat burada böyle can çekiştirirken, yani iki saat bunun girmesini beklerken siz şöyle görüyorsunuz. Siz böyle görüyorsunuz. Arkadaşlar atıyorum şey olsa. Şimdi Toca Boca biri oynamıyor. Ama böyle bir tane sevdiği kanal Toca Boca videosu çekmiş. Ve o böyle videoyu böyle durdura durdura duruyor. Heh. Ne? Arkadaşlar. Paket bomboş geldi. Neden paket bomboş geldi? Ee, ben kısa bir soktan sonra geri geldim diye düşünüyorum ama gelmemiş de olabilirim. Çünkü böyle bir şey beklemiyordum. Hmm. Ben büyük bir sokağa girdim. Hmm. Arkadaşlar oyundan yanlışlıkla çıktım ve şey oldu. Ben yanlışlıkla videoyu durdurdum. Ben direkt kapattım. O yüzden ben videoyu CapCut'tan birleştirdim. Zaten daha demin kısa bir sok yaşadım. Geri geldim. Şimdi girelim oyuna. Ya ama bak işte Toca Boca oynamayanlar oyunu söyle yükleyebilir. Hiç oynamıyorsa. Direkt böyle oha oyunda hiç bekletilme yok, P K X D gibi değil, oyun gibi değil diye yüklediğinde soka girip soka girer. <laughs> Ha, siz bir de iki saat, iki saat beklemiyorsunuz. Ben bundan sıkılıyorum. Neyse, karakterlerimizin sesini duydunuz. Şeyimizi duydunuz. Ben şimdi bir daha girip bakacağım. Bir belki daha demin oyunum bir bug'a girmiştir diye. Çünkü daha demin benim evimde olan bir tane mum da oradaydı. Belki daha demin oyunum biraz kasmış da olabilir. O yüzden bakacağım. Şöyle gelip baktığımda yok, gelmemiş. Ama ben daha demin bir soka girdim var ya. Sen benim yüz tipimi görseydiniz. Aynı sonun satırımı haliydim. Kamera buldum. Kamera buldum. Kamera bizimdir. Repi. Dam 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 dam. Neyse. Burada da videomuz bitti. Sizi öpüyorum. Yeni sınıfımızda görüşürüz. Kaptan birleştiriyorum ben şimdi. İki saat bir de kapkutu bekleyeceğim. Allah bana sabır versin. Bay bay.